Grip aşısı yetmiş yıllık tecrübesi olan bir aşıdır. Ülkemizde de Eylül-Ekim aylarında e, sağlık ocaklarında Sağlık Bakanlığı tarafından düzenli yapılan bir aşıdır. Öncelikli olarak kimlere yapılacak dersek, e, altı aydan büyük, beş yaştan küçük çocukların, kreş yaşı oluyor bu çocuklar. Aynı zamanda altmış beş yaş üstü, kronik hastalığı olanlar, az önce saydığımız gibi K O A H, astım, bronşit, kalp hastalığı, böbrek yetmezliği olan insanlara öncelik verilir. Aynı zamanda hamileler ilk üç ayda mutlaka yaptırılmalıdır. Ee, ve e, sağlık personelleri, e, bu bakım merkezlerinde çalışanlar ve orada yatanlar, toplu taşıma e, yapan şoförler, bunların öncelikli olarak aşıları yaptırmaları gerekmektedir. Özellikle grip olduğumuzda hemen ateşimiz çıktığında doktora başvurmasını istemiyoruz. Çünkü hastanelerde kalabalık ortamlar olduğu için birbirlerine başka bir nedenden hastaneye gelen insanlar birbirlerine yine üst solunum yolu ve alt solunum yolu enfeksiyonu geçirmektedirler. O yüzden ateş üç günden fazla dirençliyse, çocuklarda otuz sekizi geçiyor, erişkinlerde otuz sekiz üçü otuz dokuza kadar varıyorsa ve dirençliyse başvurmaları gerekiyor. Nefes darlığı, morarma, bayılma, e, yaşlılarda uykuya meylin artması ya da yaşlılarda çok alert e, durumların karşılaşması, e, şuur bulanıklığı, derinden ciğerden gelen öksürük, sırta vuran öksürük olduğu durumlarda başvurulmalı. Hemen hafif bir burun akıntısı olduğunda, hemen e, kemiklerimiz ağrıdığında doktora başvurulmamalı. Kendi içlerinde tedavi yöntemlerine başvurulabilir evlerde. Bunlara da kısaca değinirsem, Ee, özellikle havayı nemli tutmaları gerekiyor evlerde. Gerek e, cihazlarla, gerek e, su kaynatarak. Aynı zamanda odaların havalandırılması, toplu yaşanan yerlerin havalandırılması gerekmektedir. Beslenmelerine çok dikkat etmeleri lazım. Özellikle C vitamini e, alınan, demir, çinko alınan e, yiyeceklerle beslenmeleri gerekmektedir. Çocuklar için e, çocukların aktivitelerini artırmaları, ekran sürelerinin kısaltılması gerekmektedir. Ee, diğer erişkinlerin de vücut aktivitelerini artı-, artırmaları immün sistemlerine daha iyi gelecektir. Aynı zamanda e, dinlenme, uyku düzeninin düzenlenmesi, e, öncelikle bunlar yapılır. Bol su içme, soğuk havalarda su oranı, içme oranımız azalmaktadır. Bunu mutlaka artırmalıyız. Ama ateşimiz çıktı, Ağrı kesicilere rağmen düşmüyor, birkaç gün geçti, mutlaka e, doktora başvurulmalıdır. Doktor önerisi olmadan kesinlikle e, antibiyotik kullanılmamalıdır. Çünkü kış enfeksiyonlarının çoğu viral enfeksiyonlardır ve antibiyotik değil antivirallerle iyileşirler. O yüzden doktor önerisi olmadan antibiyotik, hatta gerekiyorsa çocuklara ağrı kesici bile kullanmamaları gerekmektedir.